Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
A B D Başkanı Biden'ın giderayak Ukrayna'ya A B D'ye ait balistik füzelerin kullanılmasına izin vermesiyle birlikte Rusya'dan karşı hamle geldi. Başkan Putin yeni nükleer doktrini onayladı. A B D ve Rusya arasında Ukrayna üzerinden yürütülen savaşın boyutu gün geçtikçe büyümeye devam ediyor. İki ay sonra görevi bırakacak olan A B D Başkanı Joe Biden'ın Kiev'e Amerikan menşeli balistik füzeleri Rusya topraklarında kullanma izni verme olasılığı, ordu taktik füze sistemleri, füzeleri ve etkilerini gündeme getirdi. Hükümetin internet sitesinde yayınlanan belgeye göre Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin güncellenmiş nükleer doktrini onayladı. Kasım ayının başındaki A B D başkanlık seçimlerinden sadece birkaç hafta önce Rus lider nükleer doktrine değişiklik yapılmasını emretmişti. Putin, Rusya'ya yönelik herhangi bir saldırının başka bir nükleer güç tarafından desteklenmesinin Rusya'ya yönelik ortak bir saldırı olarak değerlendirileceği konusunda uyarmıştı. Kararın ardından Kremlin açıklamasında gecikmedi. Kremlin tarafından yapılan açıklamada Putin'in imzaladığı güncellenmiş nükleer doktrinin çok önemli bir metin olduğu belirtildi. Rusya'nın nükleer doktrini mevcut duruma uygun hale getirmesi gerektiğini vurgulayan açıklamada, Rusya nükleer silahları her zaman bir caydırma aracı ve aşırı bir önlem olarak görmüştür. Nükleer tehdidi en aza indirmek için her zaman tedbir almıştır ifadelerine yer verildi. Kremlin açıklamasında nükleer silah kullanma seçeneğinin her zaman masada olduğunu vurgulanırken, Rusya kendisine ve Belarus'a konvansiyonel silahlarla saldırılması durumunda egemenliğinde ciddi tehdit oluşturması halinde nükleer silah kullanma hakkını saklı tutar ifadelerine yer verildi.